Peki 6 aylık kıdem şartının hesabında hangi süreler dikkate alınıyor?
Şöyle Sefa Bey, iki başlık altında toplayabiliriz. Aslında kanun koyucu çalışılmış gibi sayılan haller, bir de çalışma süresinden sayılan haller de iki başlık altında topluyor bu. Bu çalışma süresinden sayılan haller İş Kanunu ilgili maddesinde, kanun maddesini hemen söyleyeyim, 66. maddede sayılıyor. Bunlar uzun maddeler halinde sayıldığı için kısaca arzu ederseniz sayayım ama çok da şey değil. Madenlerde mesela çalışanlar için, işlerde çalışanlar için kuyularda geçen süreler, işte kadın işçinin emzirmede geçen süreler gibi süreler sayılıyor. Bir de bunun dışında çalışma süresinden sayılan hastalık ve izin halleri var. Örneğin raporlu oldukları zamanlarda ki süreler. Bunlarda bir kıstas var. Bu kıstasımız şu: kişinin kıdemine göre ihbar süren artı 6 haftayı geçmeyen raporlu olan sürelerde kıdemden sayılıyor. Örneğin mesela kişi 2 yıllık bir çalışma süre, 1 yıllık bir çalışma süresi varsa bu ne demek? 4 hafta ihbar öneri var. 4 artı 6 10 hafta yapar. Yani 10 haftada 70 gün yapar. 70 günden fazla bir süreye istirahat raporu almamışsa peş peşe zincirleme şeklinde bu 70 günlük süremizde çalışılmış gibi sayılan sürelere ya dolayısıyla 6 aylık kıdemin hesabında dikkate alınıyor. Hem kıdem hesabını, kıdem tazminatı hesabının tazminat hesabını hem de 6 aylık işe iade davası kıdem hesabında şöyle bir formülümüz var. Rapor süreleri, istirahat rapor süreleri, ihbar öneli artı 6 hafta kuralını aşmıyorsa bu süre içinde kalan süreler kıdemi kesmiyor. Bir tane örnek yapalım kısaca. Diyelim bir kişi 100 gün rapor aldı. 4 hafta ihbar öneli vardı. 4 hafta ne yapar? 28 gün. 6 hafta daha korsak üstüne ne yapar? 42 gün. 28 artı 42, 50, 70 gün yani. Dolayısıyla 100 günün 70 günü kıdem hesabında dikkate alınacak, 30 günü alınmayacak demek. Bunun manası bu kısaca.
Tamam, yani raporlu süre 6 haftayı aşmayacak.
Aynı artı ihbar öneli.
6 haftanın içindeki raporlu olmak çalışmadığı zaman bu çalışılan hallerden sayılıyor.
Evet.
Bunun üzerindekini sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Ve kıdem tazminatı hesabı yapılırken de örnek 100 gün dediniz ya, 30 gün o bir ayın hesabı dikkate alınmayacak.
Dikkate alınmıyor. Aynen doğru.
İşçilerimiz bunu bilsinler. Bu çünkü çok bilinen bir şey değil bu.
Doğru, çok bilmiyorlar maalesef.